Gazeteci İsmail Saymaz, A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Berat Albayrak'ın Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan istifasını sosyal medyadan öğrendiğini söyledi. İsmail Saymaz, Halk T V'deki Gürkan Hacır'la Şimdiki Zaman Siyaset programında Berat Albayrak'ın Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan istifasını değerlendirdi. Saymaz, Albayrak'ın istifasını Erdoğan'ın da sosyal medyadan gördüğünü söyleyerek, "Bu bizim devlet tarihimizde bir ilk. Bazılarımız istifayı Cumhurbaşkanı'ndan önce gördü" dedi. Saymaz şu ifadeleri kullandı. Berat Albayrak iki gün Antalya'dan İstanbul'a geldi. Tarifeli uçakla gelmiş. Bunu çeşitli yerlerden teyit ettim. Süleyman Soylu önce istifasını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bildirmişti. Bildiğim kadarıyla metni de göndermişti. En sonunda bunu sosyal medyada paylaşmıştı. Cumhurbaşkanlığı kaynaklarından öğrendiğime göre Cumhurbaşkanı da Berat Albayrak'ın istifasını sosyal medyadan görmüş. Diğer yandan dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan dikkat çeken Berat Albayrak açıklaması geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısının ardından açıklamasında Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda bir görev değişikliğine gittik. Bu görev değişikliği küresel düzeyde, siyasi ve ekonomik değişime uygun şekilde ülkemizde hukuk ve ekonomi alanında köklü değişiklik yaptığımız zamana denk düşmüştür ifadelerini kullandı.